Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni güne hoş geldiniz. Bugün günlerden cumartesi ve bir şeye geldik. Sabah kalktık, kahvaltımızı yaptık, bisikletçiye geldik. Haftaya biliyorsunuz Alya'nın doğum günü var. Alya'ya yeni bisiklet alacağız. Bu arada Alya bayağı öğrendi bisiklet sürmesini ama evdeki bisiklet küçük. Biraz büyüğünü artık almaya geldik.
Vraag ja?
Şöyle bakalım. Şu da iyiymiş oraya. Elif.
Ja, kijk, die kost ook wat.
4000 euro.
Goeiedag. We zijn op zoek naar een fietsje voor de kleine. En ik had al gebeld en er werd gezegd dat die boven zijn jullie.
Çocuklar için yukarıdaymış. Yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Yukarı bakacağız şimdi.
Ja. Tut even.
Papa, ik kan het zelf.
Ja, olsun babam.
Bayağı güzel bisikletler var.
Omdat je niet kan vasthouden. Oh, kijk hoeveel. Oh.
Maar dan ik moet wel alleen twee biertje.
Ja. Nee, die?
Nee, is te klein.
Is die te klein? Dan wordt het deze, ja.
Deze! Ja.
<laughs> Ja.
<laughs> Mooi hoor.
Ama babacığım bak bu.
Zijn wieltjesleri var.
Babacığım, ya onlar çıkardılar babacığım. Kijk, deze kleur vind ik ook mooi.
Ja.
Oh, hier heb je ook nog allemaal.
Ik wil deze.
Şöyle bir bakalım.
Ja, maar die is te klein, denk ik, papa. Heb je die in een grotere?
Şöyle bir şey var.
Alja, kijk, bu da var. Nee, bu da biraz...
Yeşillisi gibi. Çok
Yeşillimsi.
O kaç lira? 280.
beyazlı.
Nee, die is mooi. Bak şunu.
Sarılı.
Aşk. Met roze bandjes.
Deze. Ja, deze. Bunda da Bluetooth var burada diyor.
Ja.
Herhalde ya bu mavi, şu gri rengi
Deze heeft meer.
Ay ama ikisi de istiyorum.
pembeli, şu pembeli.
En
Ama kize
Bundan birini seçeceğiz.
deze wil je niet?
yapamıyorum için. Ne?
Huh?
Kizi yapamadığım için kalk o.
Bunu istemiyor mu?
Ne?
Tamam.
Didan oraya bir de bunu koy.
Evet arkadaşlar,
Çekil bir.
Bir de buna bakalım.
biz size geldik, biz geldik, kamera gittik, gittik,
260 lira. Nee, maar die vind ik helemaal niet mooi, bro.
Ya deze, ya
Ne?
Nee.
deze.
Bunun hiç kızlık bir bisikletli şey yok ki. Ya biraz pembesi var da.
Ik vond hem wel leuk.
Kızım, wat vind je van deze?
Bir de bunun üstüne oturup bir bakayım nasılmış.
Bu kaç inç? Dur bakayım. 16. Ja, dit is weer hoogte 25.
16 diyor.
Nee, ik vind echt dat ze iets hoger om. Yavaş yavaş. Ik vind echt dat ze die moet nemen.
En deze kan ik nooit.
Hı hı.
Nee, die zijn te klein, baba.
Ja, die kon ik wel toen ik 3.
Oké, zal ik alvast afrekenen? Hadi babam eraan.
Voor je kijkt, goed op die trap. Dankjewel, man. Dengeni sağla.
Yeni güne hoş geldiniz arkadaşlar. Babamın elma ağacının son durumu. Bayağı artık yaprakları falan dökülmüş. Birkaç tane elması var ama şöyle gözüküyor elmalar. Neyse arkadaşlar, yeni güne hoş geldiniz. Bugün Alya'nın okulu saat 12'de bitti. Ondan sonra çıktık, annemgile geldik. Orhan gececiydi, gece çalıştı. O evde uyuyor şimdi. Ben de dedim Alyoş'umla az buraya geleyim. Alya'yı okuldan aldıktan sonra geldik. Şimdi önce bir arkadaşım Begüm'e gidiyorum. Dedim orada bir keyif yapayım bir Begüm'ün orada. Ondan sonra geri annemgile gideceğim. Alya'yı bıraktım şimdi annemgile. Şöyle bir keyif yapalım. Hafta sonumuz güzel geçti. Cumartesi günü şeyimiz vardı arkadaşlar. Alya'ya gittik, önce bir bisiklet aldık. Ondan sonra akşam da yemeğimiz vardı. O görüntüleri hemen bir göstereyim size. Emel ablanın 50 yaş gününü kutladık. Öyle güzel geçti. Ondan sonra da dün de bütün gün temizlik yaptım. Hadi bakalım o görüntülere bir bakalım, ondan sonra devam edeyim. Bu arada şöyle yine annemgile geldim arkadaşlar. Yengem geldi. Yengem de şöyle cheesecake yapmış çikolatalı. Şimdi bir kahveyle böyle cheesecake yiyeceğiz.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Ya güzel gözüküyor yenge. Güzeldir. Eminim güzeldir yani.
Ik dacht, dat heb jij ook niet aan.
Hava da acayip rüzgarlı arkadaşlar bugün. Resmen fırtına var burada. Bakayım bir Alya pizol istedi. Burada pizollar var.
Buradan bir tane bulabilirsek pirzola alacağım. Babamın kömürlüğünde <laughs> bir şey bulabilirsem. Ha, şunu istedi. Unicornluyu. Ona bir alayım. Alya bir de bunu yapacak. Ondan sonra da artık zaten biz herhalde eve gideriz diye düşünüyorum. Çok da geç olmasın. Yarın yine okul var. Annemin naneleri. <laughs>
Yok artık. Onu nasıl yaptın?
Oo, ne çabuk yaptın.
Ha?
Hı? Ne varmış sanki küçücük kızda?
Gerçekten süper yaptın.
Bu arada arkadaşlar bunu da annemden aldım şimdi. Alya'nın okulu, Alya şimdi Perşembe günü şeyi var, yaş günü var. Okula şey hediyelik götürecek ya. Şunu içine koyayım diyorum. Güzel, hoşuma gitti. Buna böyle bir şeyler uyduracağız artık, yapacağız. Bakalım bir. Annemin şöyle çiçekleri de varmış. Dedim belki şöyle etrafını bir süsleriz çiçekle. Bu ne anne? Ekmek koydun. Başka ne koydun?
Pizza koyduk.
Pizza.
Yer misin?
Neyse bakalım. Bundan bir şeyler yapacağız. Bu arada Ayyoş'um da pizona devam ediyor. Bu arada arkadaşlar biz yine eve geldik. Annemgile gittik geldik. Saat şu an bir 5:30 oldu arkadaşlar. Annem de bana şöyle bir meyve verdi. Bu meyvenin adı tam olarak ne bilmiyorum. Ama bakalım bir deneyeceğim. İçi şöyle bakın kırmızı.
Aşkım benim, babam benim, her şeyim benim. Sen niye babasını bakıyorsun öyle?
Bir tabak alayım ben buna.
Maar ik ga naar jou kijken. Ik kan dat heel goed, denk ik. Knek.
Merak ettim bunun tadını da.
Knek.
Bence pek güzel değil. İçinde çekirdekleri de var.
Ha. Çekirdekleri olduğu için biraz bir tuhaf oluyor da. Güzel, tadı iyi yani, kötü değil aslında. Normal bir meyve gibi. Güzel. Şöyle bir şey. Bayağı büyük ama sert çekirdekleri de. Güzel güzel meyve de. Bayağı büyük çekirdekleri var. İyi, güzel ama. Neyse, iyiymiş arkadaşlar. Ben bunu yerim. Alya yemez de Orhan da yemez. Ben yiyeyim bari. Ne yapayım? Şöyle bayağı da var içinde. Ondan sonra şey yaptık arkadaşlar. Annem şey verdi. Köfte. Dedi Orhan'a kızart dedi. Şöyle nasi köftesi herhalde bu. Ya da hepsi mi içli köfte bilemedim. Buzlular da onları birazdan bir kızartacağım Orhan'a. Orhan yer. Alya'ya da bir çorba ısıtacağım. Önce bir dedim Alya'ya azıcık bir çorba içireyim. O pek fazla bir şey yemedi annem gelin orada. Ondan sonra da az da Orhan'la falan beraber atıştırırlar yatmadan önce. Aslında şey yapmak istiyoruz. Alya yeni bisiklet aldık ya Alya'ya doğum gününe. Aslında ona bir şey yapmak istiyor. Denemek istiyor Alyoş'um. Dedik beraber çıkalım da birazdan bir bisiklet sürelim diye bir bakalım. Çıkacağız herhalde şimdi. Ama önce dedim Alyoş'uma az bir çorba içireyim. Mercimek çorbası. Dün temizlik yaptım. Bütün gün pazar günüydü arkadaşlar. Bütün gün temizlik yaptım. Şey geldiydi. Sıla geldiydi. Ayla ablanın kızı. Beraber hem bana yardım etti, hem bize mercimek çorbası falan yaptı böyle. Sıla'nın çorbası da güzel oluyor. Bu arada ekmek falan aldım. Ben bir Aldi'ye uğradım annemlerin orada da. Her yer doldu burada. Şunu da bir azıcık ısıtayım hemen. Alyoşuma çorbasını içireyim be. İçine ekmek doğrayayım. İşte böyle arkadaşlar, birkaç gündür böyle video falan çekemedim. Niye? Çünkü biraz aslında hasta gibiydim. Çok böyle bir keyfim yoktu. Çalışıyorum falan derken ne bileyim böyle günlerim bazen şey oluyor.
Bakalım ama haftaya Alya'nın doğum gününü kutlayacağız ailemizle birlikte. Hepimiz, bir de şansımıza o gün hava çok güzel. Yani şanslıyız çünkü dışarıda oturabiliriz o zaman. Bu ısındı. Onun hazırlıkları var bu arada arkadaşlar. Çocuklara okul için paket hazırlıyoruz işte. Ondan sonra öğretmenlere de şey olacak. Öğretmenlere de yine ayrı bir şeye bisküviler falan aldım, böyle bir şeyler. Çünkü okulda böyle sınıf sınıf dolaşıyorlar öğretmenlere. Böyle ya çikolata ya bisküvi falan tarzı bir şey, artık ne koyarsan. Ondan dağıtıyorlar öğretmenlerin hepsine. Ondan sonra ayrı sınıfındaki çocuklara da ayrı paketleme yaptık. Bir ara bir gösterdiydim ama bir daha bir göstereceğim size. Ondan da işte annemden o büyük sepeti aldım. Sepetin içine güzel bir süslerim hem etrafını, şeyleri de koyarım içine, paketleri diye bir düşündüm. Aman aklımda kalmadı ha. Vallahi yorgunum da aslında, hiç böyle halim yok. Neyse. Şunu ben bir Alyoş'uma içireyim arkadaşlar çorbayı. Ondan sonra azıcık da ekmek doğruyorum içine. Şöyle bir dilim ekmek doğrayacağım. Ondan sonra da Alya'dan bir dışarı çıkak. Bayağı da hava rüzgarlı ya. Bakalım bir bizim burada bir bisikleti denemek istiyoruz. Deneyeceğiz bir. Şöyle size de bir göstermek istedim arkadaşlar. Bunu buldum. Öğretmenlere buna koydum böyle. Bisküviler koydum içine arkadaşlar. İşte böyle elmalı, waffle çikolatalı. Bunlar da böyle çikolatalı şeyler. Artık dedim kendileri seçsinler ne isterlerse. Şöyle bunu böyle yaptım arkadaşlar. Bunu öğretmenlerine. Ondan sonra şu çiçekleri de annem verdi. Bu çiçekler de böyle, bunu süsleyeceğim. Şöyle balonlarım var. Lila rengi biraz bunlar. Tam böyle buna da uygun. Hepsini böyle güzel bir aynı renk yapayım süslemelerini. Beyazda çiçekle, bir de şöyle balonlarımla. Güzel olur. Belki birkaç tane beyaz da koyabilirim. Şu balonları Temu'dan aldıydım. Ana! <laughs> Alya bu arada orada düştü. Gördünüz mü bilmiyorum. Patır kütür gitti. Şurada da birkaç tane balonlarım var. Bakayım ondan bir güzel süsleme yapmak istiyorum bunun içine. Böyle bir bunu götüreceğiz çocuklar için. Bir de böyle öğretmenlere işte. Bakalım benim kızım ne yapıyor burada. Benim kızım böyle bir araba yaptı. Göster annem arabanı.
Bakın, bakın nasıl Ryan yapıyor.
K'NEX'le. Tamam. Çekiyorum, evet.
Bakın bakın.
Oo.
Çok müthiş he?
Evet, müthiş.
<laughs> Ya, gözüm.
Gözün mü acıdı anne?
<laughs> Gözüm kaşındı.
Alya çorbasını içti bu arada. Dışarı çıkıp şey yapacağız değil mi annem?
Evet, yeni bisikletimle öğreneceğiz.
Evet.
Çünkü
Çorbayı bitirdik bu arada bakın. Burada tabağımız. Arkadaşlar bunu da Kaan şeye gittiydi. Yunan'a gittiydi şey tatile. Böyle Yunan şekerleri böyle getirmiş bize. Bakın Kaan'ın hediyesi bu da kardeşimin. Çok güzel annem. Dün ne yaptık arkadaşlar? Şu an biraz yine ortalık biraz dağıldı ama dün bir temizlik yaptım. Şuraları her yeri sildim. Koltuğu iyicene çektik geri. Bütün her yeri sildim. Büyük halıyı çektim. Buraya küçük bir tane Action'dan halı aldırttırdım Orhan'a. Öbür halım iyicene pislendiydi. Eskidiydi aslında da. Burada bayağı halımız pisleniyor arkadaşlar. Alya bir de hep gördüğünüz gibi burada yiyip içiyor. Yani oynuyor. Her şey burada oluyor. Bir de çok büyüktü, ağırdı. Onu attık arkadaşlar. Şöyle küçük Action'dan bir tane bir halı aldık. Dedim her böyle bir 30 euro muydu neydi herhalde dedim. Pis olunca geri yenisini alır koyarım.
Mama, het was 20 euro denk ik.
Böyle sanki daha iyi. 20 euro?
Öyle demişti baba, öyle hatırlıyorum ben.
Aa, ben bilmiyorum. Orandan Alya gitti. Action'dan aldılar.
Herhalde yanlış söylemiştin anne.
Hiçbir fikrim yok anneciğim ama o fiyatlar işte öyle bir şey olması lazım. Böyle bence daha bir iyi oldu gibi sanki. Bu poşetleri de böyle hazırladık arkadaşlar biz. İçine oyuncaklarımızı koyduk. Temu'dan aldıklarım arkadaşlar, bunları bilirsiniz. Temu alışverişimde görebilirsiniz YouTube'da. Şimdi bunların içine şeyleri de aldım arkadaşlar. Şöyle bir şekerler aldım. Bunlardan koyacağız. Ondan sonra bisküvi aldım. Bunları da Wibra'dan aldım. Şöyle bir bisküvi aldım. Bunlardan koyacağız. Bakalım inşallah hepsi sığar içine. Ve şöyle lolilerden aldık arkadaşlar. Bunlara baktım. İçinde şey jelatinsiz hepsi. Wibra'da. Bunlar böyle satılıyor arkadaşlar. Bunlar da şöyle şu paketlerin içine doldurup buraya biz güzel bir süsleme yapacağız paketlerden. Bakalım nasıl olacak tam bilmiyorum ama sonucunu sizlere de paylaşacağım.
Şöyle bir şey olacak. Bu üçü olacak içinde. Zaten bunun içinde de şöyle küçük bir kitap, kalem ve sticker var arkadaşlar. Ay düştü. Haydi bakalım. Çıktık arkadaşlar. Hadi biz bakalım ne yapacağız.
Wil je dat ik even şunu azıcık kapatayım da sağa sola gitmesin rüzgardan.
Dat is
Heh.
Hava da bayağı rüzgarlı.
Bak kızım. Bak ben sana göstereyim. Şöyle çıkacak. Ayağını böyle koyacak.
Oké. Dus zo.
Ja, kaldır. Heh, kijk. En dan moet je met die voet op die trapper staan. Nee, ik hou hem vast. Wacht. Goed zo. En dan?
Neyse ilk olarak artık böyle Orhan yanında duruyor çünkü biraz hava çok acayip rüzgar var arkadaşlar. Alya'yı alıp götürüyor rüzgar. <laughs> Komik oldu. Dedim Orhan'a sakın yanından ayrılma kızım. Haydi bakalım. Arkadaşlar burada da artık videomu kapatıyorum. Görüşmek üzere inşallah. Bize destek olun, abone olun arkadaşlar. Haftaya Alya'nın doğum gününü kutlayacağız. Abone olun, bizi izleyin. Haftaya çok güzel bir doğum günü partimiz var.
Zullen we even proberen te stoppen? Oké, ga maar rustig remmen.